Kumsal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyi misin? Tamam, bugün geldiğin, bugün saçlarına ne istiyorsun? Nasıl bir bakım yapacağız sana?
Güzel bir bakım istiyorum.
Güzel bir bakım istiyorsun. Renk gibi falan renklerden verecek miyiz?
Evet.
Bakacak mısın kataloglardan? Bir bak bakalım kataloglardan bir istediğin bir renkler var mı yok mu? Nasıl bir şey istiyorsun?
Bu. Ya da baba.
Onlardan mı olsun? Pembe mi olsun biraz?
Evet, pembeden.
Tamam. Peki saçlarına ne istiyorsun?
Saçlarımı kıvırcık istiyorum.
Kıvırcık istiyorsun.
Hı?
Hani böyle iri dalgalı mıydı? Nasıldı kıvırcık?
Dalgalı.
Dalgalı istiyorsun biraz. Tamam. Annene yaptığımızın aynısını da sana mı yapacağız? Böyle arkadaşlar Kumsi biraz iri dalgalı istiyor.
Hı hı.
Hatta şöyle çevireyim mi? Ne istiyorsun? Söyle bakalım şimdi.
İri dalgalı.
İri dalgalı istiyorsun saçlarını.
Hı hı.
Peki, hazır mısın? Birazdan başlayacağım ben senin saçını sarmaya.
Hı hı.
Hazırsın değil mi?
Güzel.
Renklerden vaz mı geçtik?
Renklerden vazgeçmedik.
Vazgeçmedik. Onu sonra yapacağız değil mi renkleri?
Evet.
Çünkü önce bir kıvırcık yapmamız lazım.
Dur, düşüneyim.
Bir düşün ama biraz daha büyüdükten sonra mıydı o renkler?
Evet.
Tamam. Bir bak bakalım sen yine de.
Evet, hangisini istiyorum diye.
Hangisi? O biraz pembeye kaçıyor. Onlardan seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Pembe.
Tamam. Efendim birazdan işlem yapacağız. Sana video çekelim mi?
Hı hı.
Video çekelim. Peki o videoyu nereye atacağız Kumsi?
Kanalımıza.
Kanalımıza. Senin kanalın var mı?
Kanalım var.
Adı ne kanalın?
Adı ne biliyor musun?
Ne ya babacığım? Kumsi'nin Günlüğü müydü o?
Evet.
Kumsi'nin Günlüğü diye bir YouTube kanalımız var arkadaşlar. Kumsal oraya şimdi biz bu işlemi yaparken video çekeceğiz. Kanalına atacağız o videoyu. Sonra like atmayı ve neydi, abone olmayı mı unutmayalım diyorlardı. Ya ama böyle kaçılır mı hemen koltuktan? Bir müşterisin sen. Annenin saçı orada bitiyor zaten. Annenin güzel video yapıyoruz. Şimdi Nurcan abini çağıracağım. Senin güzel bir videonu çeksin.
Tamam. Ama saçımı sen yıkayacaksın.
Tamam mı? Tamam, saçını ben yıkayacağım. Ben yapacağım zaten uygulamayı sana.
Evet. Seni çok seviyorum çünkü.
Tamam. Ben de seni çok seviyorum aşkım. Artık bu resimleri, bu katalogları sonraya bırakıyoruz değil mi?
Evet.
Onları biraz daha büyüyünce yapacağız zaten.
Evet.
Tamam mı aşkım?
Tamam.
Yine de bir aklında bulunsun yine. O renkler bir kafamızda kalsın. Biz önce bir dalgalı, iri dalgalı bir kıvırcık yapalım böyle bu saçlarımızı.
Evet.
Böyle o biraz önce hani yapmıştık ya. Bir tut bakalım böyle. Hani biraz önce anneye yapmıştık ya. <laughs> Böyle tut.
Ama şurada.
Biz böyle mi yapacaktık kumsi?
Hı hı. Ama bir şöyle yapsana çok güzel oluyor.
Aynen böyle.
Rahatlatıcı geliyor arkadaşlar.
Çok rahatlatıcı geliyor değil mi böyle? Bak. Evet. En son böyle video çekeceğiz. Bu şekilde dağıtacağız saçımızı.
Saçımızı mı dağıtacağız?
Evet, kıvırcık yapacağız ya böyle. Kıvır kıvır yapacağız.
Hı hı.
Artık bu videoyu güzel bir YouTube kanalına atarız artık değil mi senin?
Hı hı.
Tamam. Bir de senin kendi kanalından artık yayın yaparsın.
Evet.
Tamam aşkım. Birazdan işlem yaparken ne yapacağız? Nur abin çekecek videoyu.
Evet.
Tamam. Görüşürüz. O zaman bittiği zaman tekrar yayınlayalım.
Evet.
Tamam mı babacığım?
Tamam. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve benle birlikte saçımı kıvırcık yapacağız.
Ne?
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Bak harika oldu saçlar böyle.
Bir böyle yapsam çok daha.
Böyle çevireyim. Çıkardım. Bak bakayım aynaya. Oh. Aa.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saçımı dalga yapıyoruz. Hadi başlayalım. Babam gelsin de başlayalım. Evet.
Amca, bütün hizmetlerden faydalanmışsın. He? <laughs>
Video çekili şu anda.
Evet, video çekiyor şu anda. Çok tatlısın.
Efendim, nasılsınız?
İyiyim.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyi hissediyorum.
Vay, bakayım. Kumsal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saçımızı ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda kıvırcık yapıyorum.
Kıvırcık yapıyoruz, tamam. Finalde mükemmel bir video olacak Kumsi.
Çok mükemmel.
Teşekkür ederim. Öpücük alayım.
Çok mükemmel.
Teşekkür ederim. Öpücük alayım.
Eve gelince ablam bile tanıyamayacak. Bu kim diyecek? Annemler gelecek.
Bakayım, güzel mi oldu?
Aha, çok.
Çok güzel oldu. Artık bebeğimle çalışır mısın Kumsi?
Evet, çok çok çok.
Dünyaya kadar tamam, ben de çok çok. Ama sen yaptın bunu, harika yapmışsın. Eline sağlık.
Usta diyeceksin.
Usta, pardon usta. Eline sağlık usta. Bakayım, güzel mi oldu?
Aha, çok.
Çok güzel oldu. Artık bebeğimle çalışır mısın Kumsi?
Evet, çok çok çok. Eve gelince ablam bile tanıyamayacak. Bu kim diyecek? Annemler gelecek.
Bakayım, güzel mi oldu?
Aha, çok.
Çok güzel oldu. Artık bebeğimle çalışır mısın Kumsi?
Evet, çok çok çok.
Kumsi, nasıl oldu saçların?
Şimdi bir, iki, saçlarımı görüyorsunuz.
Evet, harika bir saçın oldu. Bakabilir miyim böyle?
Ay,
Tamam. Aynayla göstereyim. Kumsi Hanım, şu anda canlı yayındasınız. Aynadan bakar mısınız bana? Şu anda canlı yayındasınız. Nasıl hissediyorsunuz saçlarınızı?
çok güzel.
Çok güzel oldu. Bir bakalım şimdi tekrar. Bir elinle falan bir oynar mısın? Nasıl oynanıyor bilmiyorum ama.
Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Evet. Başka işaret falan yapacak ya da göstereyim mi ben saçını senin? Sen böyle mi istiyordun?
Evet.
Bakayım. Söyleyeceğim bir şey var mı efendim?
Çok güzel.
Böyle mi istiyordun? Bir aynayla göster bakalım. Bir enserinde baksın. Bak aynaya bak. Buradaki aynaya bak.
Oraya bak, oraya bak.
Evet gördük şimdi. Evet. Her tarafta görebiliyorsun. Efendim borcunuzu nasıl ödeyeceksiniz? Bu yaptığımız kıvırcık işlemin parasını?
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim Metin. Ben parasız mı yaptım bunu?
Hı hı.
Bu ne içindi? Senin YouTube kanalına atacaktık değil mi bu videoyu?
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederim. Saatler olsun efendim.
Anneme de bakın lütfen.
Tamam ona da bakacağız şimdi. Senin saçın önemli zaten şu anda. Öpücüğümü alayım.